Yatırım aracı olarak hediye. Bir ilişkiye yapılan en temel yatırım hediyedir. Bakalım erkekler kadınlara ne alır, neden alır, ne zaman alır inceleyelim. Birliktelik süresi ve ilişkiye yatırım. Burası erkeğin gençliği. Belki öğrenci, belki stajyer. Fakir ama aşık. Romeo'muz Juliet'ine romantik şarkı listeleri yapar, en sevdiği kitapları alır, fotoğraflarından albümler yapar. Bu hediyeler ayrılık halinde atsan atılmaz, satsan satılmazlar. İşte bu yüzden buraya <laughs> diyoruz. Yani ayrılık halinde acıtan hediyeler association. Evlilikten sonra sipariş yetiştirme dönemi başlar. Ne alayım derdi direkt biter. Ütü, vitrindeki ayakkabı, borcam ve ötesi bu kısımdadır. Kadın artık isteklerini rahat rahat söyler, erkek de siparişleri eve getirir. Bir de ilişkiyi başından sonuna kadar özen göstermeyen bir kitle vardır. Odunlar. Gelir düzeyleri ne olursa olsun hediye alırken özensizdirler. Eşantiyon parfüm, small bedene L kazak ve yün çorapla bu ilişki muhtemelen bir yılını doldurmadan biter. Peki grafiğin yukarısında kimler var? İşte burada ideal hediyeleri alıp kadının gönlünü fethedenler var. Nabza göre şerbet verenler, düşünceliler. Kadın bu alandan hediye aldığında çok sevildiğini düşünür. Halbuki karşısında bir kopyacı vardır. Hem de en yakın kız arkadaşından kopya çeken bir erkek. Bu arada bu yazıyı görünce gözleriniz parlamasın. Burası başkası mı var bölümü. Evlilik on yıl ya da daha fazla bir süredir devam ediyorsa ve erkek durup dururken çiçekler, pahalı hediyeler alıyor, lüks yerlerde yemekler ayarlıyorsa orada bir durup düşünmek gerekebilir.
SevgililikZor zanaat. İyisi mi siz yalnızlığın tadını çıkarın. Cardfinans'la sürpriz hediyeler kazanın.